Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nazmi.
Ben Arda.
Ben daha
Ben de Eren.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok özlediğiniz VS serisini atıyoruz.
Evet.
Mor Cennet'te atacağız.
VS serisinde Mor Cennet'te gene aynı map'te bu sefer Bibi ve gene gelen karakter Edgar'la oynuyoruz. Çok güzel bir seri olacak arkadaşlar. Serinin devamını getiriyoruz sizlere.
Bu arada hangi karakter oynayacağız? Bibi ve Edgar. Sonra Piper
Sonra
Sonra işte Piper 1.
B, Piper Brock ve Byron ve Colt.
değişik şeyler yapacağız.
Değiştireceğiz yani, bakacağız.
Aynen.
hangi karakterler oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Hemen hazırımızı çekelim arkadaşlar.
Ve videoya like atıp kanalımıza da abone olabilirsiniz.
İnşallah eğlenirsiniz arkadaşlar, ben devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar mini game videoları istiyorsanız bize yorumlarda belirtin.
Yapamıyorum.
Aynen öyle. Arkadaşlar lütfen.
Çünkü isteyen oluyor.
Boom bir vurdum.
Şöyle bir koydum.
Tamam. Ya dayak yeme ya şundan.
Nazmi.
Şu anda internet sıkıntısı var biraz.
Ondan da olabilir arkadaşlar, bir şey olmaz.
İnternet sıkıntısı mı, internet şakası mı? Falan.
Tamam, bir kere vuramadım bile ya.
Bir koydum sana.
Şöyle bir de oradan sekerse. Abi tamam hadi.
Şu dibimize al. Dikkatli ol Nazmi.
Onu alırsın, onu alırsın. Kaç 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 kaç.
Çok iyisin be.
O sende Arda.
Nasıl yakalayayım ben onu?
Tamam, aldım aldım.
Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Ah be.
Ya.
Ta nereden vurdu ulti ikimize de ya.
Abi öldürdüm be. Aa ölmemiş lan.
Öldüremedi.
Tamam, çok iyi.
Oğlum uzaktan sıkarım dedim, vururum dedim ama vurmadı ya. Lan ulti at.
Aldım onu da.
Çok kötü, çok kötü oldu o benim için.
Ultim.
Siz nasıl? Kaç, tamam abi atalım.
Biz buyuz.
Nazmi dikkatli ol. <laughs> Nazmi dikkatli ol.
Arkadaşlar uzaklardan
Nazmi değiş değiş, Nazmi değiş değiş.
geliyorum ama.
Ah be. Yaptım artık iyiydi ama biraz geç kaldım.
Ultim var mı?
Yani
Hayır ya, öne geçtiler.
biraz erken vurdum.
Kaçalım.
Bak işte bir kere salınca sıkıntı oluyor ya.
Bir koydum. Şuraya da bir.
Yemedi ya. Abi.
Oo, çok iyi bir ulti geldi.
Şunu da aldım.
Nazmi gel bir kademede geride kal.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şu an çok iyiyiz. Sen de bir koyayım sana şöyle.
Çok farklı bir şey kom.
Şu an internet çok sıkıntılı. Ama Arda çok iyi oynuyor Arda. Kaç kaç, gel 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 gel.
Geçen maçta internette problem yoktu, bu maç oldu, neden böyle oluyorsa.
Oğlum alırım ben sizi.
Bence oyunun bir şey geçmesi lazım buraya.
Alırım lan.
Sen de uç. Sen kimsin sen?
Abi vallahi alırım ya.
Kimsin?
Sen kim köpek?
Beni adamım lan.
Sen kardan adamsın, kardan. O da kar yağacak şimdi.
Kardan. <laughs> Nazmi'den ufak ufak espriler.
Arkadaşlar kar yağmur. Ya abi gel ya, gel gel gel. İçeri gitsin.
Piper vs mi?
Piper vs gel.
Aa, tamam alıyorum abi ben Brock'u.
Hadi Piper. Ben Piper alıyorum.
Tamam, ben Brock'u alıyorum.
Bundan sonra
Arkadaşlar bu yani bu bildiğiniz gibi.
Ben de Piper.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Brock ve Piper vs atıyoruz. Bildiğiniz gibi. VS'lerin kralı diyebiliriz bu karakterlere.
Şu an TK hareket etmiyor.
evet biraz sıkıntılıyım çünkü.
Beyler olmuyor bak böyle.
Niye olmuyor ya? Devam ki.
Arkadaşlar videodan önce bir alıştırma turu yaptık. Çok iyi oynadım ama şu an videoda
Oo, otomatik olmaz o iş.
heyecanlanıyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Heyecanlanıyorum videoda ya.
Videoda herkes heyecanlanıyor zaten.
Abi şunu yer misin? Tamam.
Ama kardeşim böyle olmuyor bak.
Tamamdır. Tamamdır.
TK olmuyor böyle.
Hacker gel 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 gel. Küçük küçük küçük. Ah, ah, ah. Şuna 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 dene dene.
Bu arada arkadaşlar cezalı kutu açılım videoları gelecek.
Dene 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 dene. Abi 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 abi.
Bir koydum sana.
Şş, şş, bak. Şş, şş, şunu ye.
Tamam öldürdüm onu.
Ne yapıyorsun?
Abi hiçbirisini
Şöyle kaçarım.
Ha, ne oldu ya, öldün.
vuramadık ya. Çok kötü oynadım ya.
Aa bir kere vurmadı ya.
İnternet çok kötü şu an.
Vurdum ama öldüm arkadaşlar. Çok iyiyim.
Arda oynamayı bilmiyor.
Arda sen çok iyisin.
Arda'dan çok rahat kaçarım ben.
Aa, hiçbir ultimi güzel kullanamadım biliyor musunuz?
Şöyle bir koydum.
Şey, aksesuarımı.
Lan.
Bu arada arkadaşlar Byron'a yeni yıldız gücü geldi.
Fıtı fıtı.
Onu da Byron'la VS'mizde göreceğiz.
Fıtı fıtı.
Bir koydum ona gelmedi. Şöyle koydum geldi.
Sıkıştırma Taha.
Arda sen onu bir tane vur, ben onu aksar atacağım. Ya da ben vururum ya. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Kaç kaç.
Geçen maçı biz yendik, bu maçı onlar ya. Ama o video maalesef çöp oldu.
Şu an ben şeyden dolayı oynayamıyorum ya.
Şu an ben boşa atıyorum mermilerimi. Canım sıkıldı.
Stresten galiba.
Hop 1 2.
Hop 1 2. Arda o da sende.
Ya ya.
Ben durarak alırım ya sizi.
Ölmüyor, ölmüyor.
Yavuz'u aldım seni.
Hadi bir kişi daha alırsak.
Geri gitsin. Bizde de geri niye gitsin?
Tamam bay bay.
Abi ya ulti attı.
Hayırdır? <laughs> Devam ki. Çok iyiyiz. Ölme sakın. Senin çok şeyin var çünkü.
Öldürdüm onu.
Saldım valla kendimi.
Abi.
Aa, gene olmuyordu ki. Gene olmuyordu.
1-1 ve şimdi şey yapalım.
Şimdi Byron ve
Byron ve
Colt.
Bir.
Colt yapalım isterseniz.
Oldu.
Sonra B yaparız.
tamam hadi devam edelim hemen.
Ha, ben Byron'ı alıyorum. Eren sen de Byron'ı al.
Ben de hızlıca koltuğu alıyorum abi hemen.
Mermi
Ben yeni
Gösterir arkadaşlar.
içinden geçiyor ya.
çok beğenmiyorum. Bence bu daha iyi.
Byron.
Dışarıdan sesler gelmeye başladı. Evet şu bir. Sen bir kere vursan ben aksesuarımı basacağım ona göre.
Byron.
Şu an Byron'ı zaten deniyorsun değil mi? Biz şunu alıp kaçalım. Gel kaç kaç kaç. Oha oha sakın sakın sakın. Lan siz hayırdır oğlum?
Beyler sakin.
Hayırdır birader? Birader hayırdır?
Ne sen hayırdır?
Birader sen hayırdır.
Hayırdır lan?
Ama böyle olmuyor.
İşte kaç kaç işte kuzu kuzu gel. Yalnız ben yenilirsem, ölürsem daha doğrusu. Bak bak ben ölürsem diye nasıl bana dalıyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Lan!
Alırım seni şöyle.
Şu an hiç fokus atamıyorum arkadaşlar oyuna.
Şu an Byron kışkırıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Hiç vuramadı diye bana. Ve bizim Byron aldı onu.
Ne yapıyorsun lan? Alırım Byron'u.
Tamam aldım.
Ah almadı lan. Çok az yaptım.
Arda bana yılla sen.
Heal'lıyorum seni. Bir tane aksesuar basmam gerekiyor.
Lan kaçtı ya. Arda vur bana bir tane.
Ah Nazmi. Vurdum. Nazmi dikkatli ol.
Tamam çok iyisin, çok iyisin.
Byron geliyor.
Gelsin, geleceği varsa bizden öğreneceği şeyler de vardır.
Sana bir ulti atarım ölürsün ha.
<laughs>
Abi niye oraya attın ultiyi ya? Kendine sağlık bas.
Böyle bir uçalım.
Ben basarım kendimi. Sen kendine bak.
Ben onu biraz sıktım Byron'ın arkadaki. Geldim Byron'a.
Arda bana bir tane... Tamam çok iyisin Arda.
Ya Byron sıkıştırmıştık ya. Niye kaçtın?
Şimdi ben kolda biraz deniyorum. Byron'ı sıkıştırdık değil mi? Evet. Tamam özür dilerim. Ben kaçtım biraz. Şimdi arka arkaya vurursam çok iyi olacak.
Byron kaçma.
Bir dakika.
Nasıl bir ulti lan? Ultini boşaltma bir daha.
Tamam yedim onu.
Ah be.
Colt öldü şu an. Biraz sıkıntılıyız. Ben ölürsem kendine bas, kendine bas, kendine bas, can bas.
İnternet sıkıntısı çok var ya oyunda.
Oyunda güncellenmesi sonra çok internet sıkıntısı geldi.
Çünkü çöktü yani serverlar falan her şey.
Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum.
Abi aksesuarlarımı çok
Biraz bana, biraz bana, biraz bana.
Galiba videonun şeyinden.
boşalttım ya. Çok heyecanlanıyoruz ya videoda. Hem hoparlörü değmeden oynuyorum ya, oynayamıyorum biraz.
Arkadaşlar ondandır kesin.
Arkadaşlar bu arada gameplay videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bize belirtin.
Şu an bir elde atalım ama şey atalım ya. Bibi ile Bibi. Bibi Edgar
Tamam.
Ya
ikisiyle atalım.
Bibi Edgar.
zaten yendik de biz. Şimdi bir son maç daha atabiliriz.
Bibi değil, B Edgar. B Edgar.
Yo şu an 1 2 2 1 arkadaşlar yeniyorlar.
Bence tekrar bir
2
Ama şu an
Edgar yapalım.
2-1 şu anda.
5 maç yapacağız.
2-1 şu an biz yendik.
Şu an yenmediler arkadaşlar.
Ya 3 olan kazanacak işte.
Şu an kazanacak arkadaşlar.
Tamam 3 olan kazansın arkadaşlar, tamam.
Tamam. Bu sefer Bibi Edgar.
Biraz uzun olacak ama video
Bibi Edgar.
Bibi Edgar mı?
arkadaşlar. Biraz uzun olacak ama video.
Bu sefer ben Bibi almak istiyorum.
Bu arada benim Edgar geldi 701 kupa.
Bu sefer ben Bibi alacağım.
Tamam ben kim Edgar alsın?
Ben Edgar aldım bu sefer.
Tamam ben hangi karakterim?
Edgar. Ben Bibi ile çok güzel oynamıyorum. Gene söyleyeyim.
Ben alayım Bibi o zaman.
Bu arada Bibi'ye çok güzel bir aksör gelecekmiş.
Sen al istersen Bibi'yi ya.
Tamam ben alayım Bibi ya.
Değil mi? Bibi'ye çok güzel bir aksör gelecekmiş. Onu da yakında gösteririz.
Bu arada benim Bibi 668 kupa.
Şimdi acaba nasıl bir aksesuar?
Ama çok güzel gelecek diyorlar.
Şöyle hazır verelim.
Hemen hazır verelim.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Online adresimiz de sağ altta var Kezler. Takip etmeyi unutmayın bizlere.
Ben aksesuarımı bastım.
Gel lan buraya.
Atladığım zaman sana söylerim. Atlıyorum. Lan var ya nasıl kanıyorsunuz lan K1. Ne haber lan?
Aksesuarımı boşa attım ya.
Nazmi böyle olmaz ama. Yenmen gerekiyor senin. Senin.
Ya vallahi ben şöyle arkadaş olalım mı?
Şş, atladı mı?
Abi çok kötü ulti attın ya ama neyse.
Ölmedi de ya.
Sen kime karışıyorsun lan? Oğlum hayırdır lan siz? Hadi be. Hadi be.
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Arkadaşlar ya çok sıkıntılı bir.
Sen oradan ben buradan.
Geldim.
Selamünaleyküm.
Nazmi sen de.
Oğlum.
Şöyle 10-10 aldım. Yapacağım.
Tamam çok iyiyiz, gel geri gel geri. Okey. Nazmi aksesuarın var mı? Bir tane daha var galiba aksesuarın.
Uçurayım seni.
Çok iyisin Nazmi. Zıplayacak, dikkatli ol.
Zıplasın. Bir koydum.
Tamam çok iyiyiz.
Gel lan. La, lan, kimsiniz lan?
Ah be. Telefon şey oluyor ya, bozuluyor. O yüzden.
Nazmi ve bahaneleri.
İzleyenler anlayacak. Bak kardeşim deliyim ben.
Lan lan lan. Hayır ya.
Ben deliyim kardeşim, deliyim.
Abi ya. Üf.
Abi lan, öl lan. Öl lan.
Öldür onu.
Ya.
Ulti atı var ya.
Yeter öl lan. Ölmüyor çocuk ya. Sen seni öldüreyim bari.
Şöyle bir koysam sana. Arkadaşına da koysam.
Hiçbirisini öldüremedi.
Arda sen geri çekil. Sen geri çekil Arda. Sen geri çekil. Senin ölmemen lazım.
Dikkatli ol.
3, 2, 1.
Şöyle sana koyayım. Arda senin ölmemen lazım. Çok iyiyiz.
Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Oynamadım ya. Hiç oynamadım.
Şu an var ya çok iyi takım olduk. Şöyle bir koysam.
Nazmi dikkatli ol.
Tamam bizden de öyle.
Nazmi öldüm.
Bir daha vur. Bir daha vur.
Allah!
<laughs>
Yendik be.
Yes be.
Abi ya.
Yendik be.
Arkadaşlar böyle bir vs görülmedi yani.
Evet çok iyi oynadık arkadaşlar.
Abi ya.
Çak.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an durum 2-2. Bu maçı alan kazanacak.
Şimdi beyler herkes Cini alsın. Bir kişi Cini. Ben Cini alıyorum.
Tamam, bir kişi cin alsın.
Diğer işte bence ne alsın?
İstediğini alsın ya.
Bul alsın abi. Tank alsın.
Bunu talk alsın tamam.
Tank alsın.
Tamam hadi. Ben tankla oynayayım istersen.
El Primo da alabilir.
Ben bul alıyorum.
Ben oynamıyorum.
Tamam bul alsın. Sen de bul al. Ben Cini alacağım.
Ben yine pek iyi oynamıyorum. Yani yenilebiliriz. Ama yeneceğiz.
Ben de bulamıyorum.
Tamam. Bunu seçiyorum o zaman ben. Tamam.
Şunu alalım. Aksesuar da zaten.
Şunu aldık.
Hemen oynamaya devam edelim arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup yorumlara yazın kim kazandı diye.
Aksesuarı mı? Tamam hadi hazır ver. Zaten başka aksesuar yok.
Evet, şu an videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz kim kazandı diye.
Var, iki tane aksesuar var. Evet arkadaşlar. Yayınlar olacak. Bu arada bizim yedek hesabımız, size kastığımız yedek hesabımız var. Onu da çekilişte sizlere vereceğiz.
Çekilişe katılma şartları şu an aşağıdaki linkte görebilirsiniz.
Nazmi çok geri kalıyorsun benden.
Dur o.
Birazcık öne gelmen gerekiyor.
Ben sana sağlık basıyorum ya şöyle.
Ama birazcık agresif oynamamız gerekiyor.
Sen de al, ben seni sağlık basıyorum.
Ona sağlık basmıyor ki şu an. Basıyor mu lan o ona?
Basıyor, basıyor.
Ha tamam. Ben görmüyorum.
Siz hangi yıldız gücünü seçtiniz ki?
Biz de aynen şey yıldız yüzü.
Aynı yıldız gücü mü?
Aynen. Ah be.
Geliyor.
Çekiyorum onu.
Çek.
Beni çekecek.
Ah.
Çekemedi.
Ah be, çekemedim.
Dur benim çok canım çok az kaldı.
Lan hayırdır lan canım.
Nazmi biraz da bana yakın oynayabilirsin. Çekmeyi güzel kullanırsan Nazmi. Nazmi dikkatli ol.
Ben canımı yenileyim biraz.
Bence bu çok iyi. İsterseniz bir tane daha atabilirsin maç.
Lan Arda öldün mü ya?
Tüh be. Bir kere çeken zaten ondan sonra şey oluyor.
Lan benim ultim var şimdi, çekeceğim, sen alacaksın. Çekiyorum ben, sen öldür.
Çok kötü, özür dilerim, çok kötü.
Öldür. Vur Arda. Tamam.
Tamam.
Ah be, aksesuar basamadım. Nazmi dikkatli ol. Niye aksesuar bastın mesela?
Sağlık basmak için sağlık. Arda uçma ya öyle.
Ben de o. Tamam.
Nazmi bir tane vursana Nazmi.
Vuruyorum aga, uzaktan vuruyorum ben.
Tamam tamam haydi.
Yenildik yenildik.
Tamam çok iyi.
Yenildik ya.
Arkadaşlar ben biraz Cini ile manyak oynarım ona göre.
Ben böyle saymıyorum ya. Kendi güzel oynadığı karakteri aldılar.
Arkadaşlar gördünüz yani adalet budur.
Ben bundan sonra bir yerden oynayacağız, tamam mı? Ben saymıyorum bu.
Peki.
Ah be ya, alamadım.
Kendileri güzel oynadığı karakteri aldılar.
Çek beni abicim.
Nazmi <laughs> hangisini çektin?
Kaçma ama ya.
Çekme bize oğlum. Gel buraya oğlum.
Geldim. Geldim Emoli. Arda vur bir tane şuna ya.
Abi taksi nerede?
Hayır ya, yenildik ya.
Ben böyle saymıyorum ya. Kendileri güzel oynadığı karakterleri aldılar tabi. Bize de şey yapıyorlar.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bence bir savaş topu atalım mı?
Savaş topu vs bence çok güzel olur arkadaşlar.
Aynen. Bir savaşta vs atalım.
Aynen arkadaşlar, 20 dakika oldu bu arada. Sıkıntı yok arkadaşlar, devam edebiliriz.
<laughs> Sinsi tarla.
Hemen savaş topu tarlasını seçip geliyoruz.
Bir şey beyinsizsiniz yani, harbi beyinsizsiniz.
<laughs> Savaş topu tarlası.
Aga kaç el attık biz? İyi misiniz?
Boş yapmayın ya, daha iyi.
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak amına koyayım?
Tamam aga devam edelim, sıkıntı yok, benim için sıkıntı yok.
Şu an öneririm, almıyorlar savaş topu, açmıyorlar.
Şimdi ben edit yapmam, ben söyleyeyim.
Şu anda
Sinsi tarla aç, sinsi tarla.
Aga bence benim map'ime gidelim, tikle bitirelim.
açmıyorlar şu an tarlayı.
Hayır, sinsi tarla aç ya.
Aga aç oynamayalım ya.
Aga senin map'le özel bir video çekeceğiz. Sinsi tarla aç.
Şarjım 30 30 oldu.
Aga bence bugün çok güzel çekelim.
Sinsi tarla açar mısın?
Açtım ama.
Hangi karakteri seçiyor?
Herkes bence tank alsın.
Ben valla herkese katılıyorum şu an.
Herkes tank alsın ya.
Mortis. Tamam.
Herkes hangi karakter alalım ona göre bak. İstediğin anladın mı?
Herkes istediğini alıyor aga.
Orada cin şimdi.
Nazmi bu olur mu?
Olmaz.
Ne alayım ama?
Aynen tamam. Hadi.
Oynayabilir misin?
Hangisi?
Bir video alsın işte.
Olur belki.
İyi alacağım ben.
Hangisi olur?
Olur belki. Olur belki.
Hızlandırma.
Gibi.
Ama güzel oynayacaksın.
Hazırım.
Bakacağız ya. Bizim büyük ihtimalle kadromuz birazcık hafif.
Aga bir şöyle konuş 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 hadi.
Hadi. 3, 2, 1.
Aga hadi.
Arkadaşlar şu anda Sinsi Tarla modunu açtık savaş topunda ve oynuyoruz. Son el bunu kazanan kazanacak. Hemen girdik maçımıza.
Vallahi arkadaşlar bizim kadromuz birazcık bence hafif kaldı ama yapacak bir şey yok. Adamlarda Spike var. Almış Spike'ı.
Spike almışlar ya.
Yapacak bir şey yok kardeşim, istediğiniz alın dedin, yalan mı? Ben söyledim hatta size.
Söyleyeyim yeneceğiz yani.
Ha öldürmeyin. Spike. Şu an güzel oynaması lazım ama bizim Spike kötü oynuyor.
Ah be. En azından uzaklaştım topu ya.
Ulti nereye attı Spike?
Spike biraz kötü oynuyor. Biraz acemi Spike.
<laughs> Acemi Spike.
Nereye abicim nereye? Sen benim Mortis oyuncu.
Lan.
Arkadaşlar Mortis almak istedim çünkü hileyim Mortis'le.
Ah be.
Sağa atsam.
Mortis'le oynamayı bilmiyorum, o yüzden almıyor arkadaşlar.
Ya.
Tamamdır, öldürdüm onu.
Abi selamünaleyküm.
Gol at.
Gol atayım mı?
Ne yapıyorsun ya? At abi.
Hadi gol atayım hadi.
Tamam.
Hayır ya.
Şımardım, gol atayım.
Arkadaşlar <laughs> yendik.
Şu an daha hiçbir şey etmedi.
Bu kadar diyorsun. Mortis'e bak. Aksar boşa attı arkadaşlar. Kabirmiş lan o.
Ah, ultiyi boşalttım yanlışlıkla.
Nereye uçuyorsun Kabir? Kabir'cim nereye uçuyorsun? TK.
Şöyle alayım ben seni.
Tamam, hiç sıkıntı yok abi.
Selam kardeşlerim.
Tamam, çok iyisin. Öldü mü o?
Nazmi dondu.
Şu an internet çok kötüydü ya, o yüzden yenildik ya.
Tamam. Çok iyiyiz ya.
Tüh ya, yenilik falan.
Tabii internetleri güzel, yeniyorlar.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Ben video online ama ben kendimiz yerine sayıyorum.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar Nazmi ile Arda yendi.
Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Daha çok böyle videoların gelmesi için yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar Nazmi özel bir like atarsanız çok sevinirim. Çünkü çok iyi oynadı arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.